Merhaba. Güneş tutulması Başak'ta 29 derece. <clears throat> Önemli olduğu söyleniyor. Analitik olması sebebiyle. 29 derecede olunca aslında tam Başak'a mı düşünmeliyiz yoksa Başak'tan sonraki evimize gelen evde mi gerçekleşmiş gibi algılamalıyız? Onu düşünüyorum aslında. Diyelim yükselenim balık olsun. 7. Evimde gerçekleşiyor gibi mi algılamalıyım? Yoksa 29 derece olduğu için aynı zamanda 8. evime de mi sirayet edecek etkileri? Bunları düşünüyorum <laughs> açıkçası. Ve tabii ki bir kart çekmek istiyorum. Ve nasıl bir kart olacağı hakkında ben de meraklıyım.